Ve Okan Hoca, senin Günay'ın isyanı da var. İçimde isyanlar çıkıyor, patlıyorum diyor. Hak ettiğimi düşünüyorum ama bir Muslera gerçeği de var diyor. Sana adam resmen diyor ki, hocam beni de gör artık diyor. Bu adam diyor gelmiş 37-38 yaşına. Artık ben de biraz arada bir oynayayım diyor. Ya bırak, adam PAOK maçında iyi oynamış. Karşı karşıya seni adeta, Muslera kaç yaşında? 38 olmuş. Karşı karşıya seni ipten almış. PAOK belki o golle
Ya 3 tane seyret ya
öne geçecekti.
3 tane karşı karşıya ya. Her kaleci yapamaz onu ya. 3 tane net.
Ya bırak adam oynat ya. Oynat ya. Kasımpaşa maçında. Ya Jelert'i oynatıyorsun, o rezil şeyi. İsveçli'yi oynatıyorsun. Danimarkalı'yı oynatıyorsun. Ondan sonra Nelson oynatıyorsun. Şu andaki en kötü, en formsuz stoperi oynatıyorsun. Davinson Sanchez gibi bir müthiş oynayan, formda bir adamı oynatmıyorsun. Sen bugün bana göre Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın ekmeğine oh öyle güzel yağları sürdün ki böyle. Yağları aldın. Yetmez dedin. Üzerine biraz da kaymak yapayım dedin. Kaymağı da sürdün. Oldu olacak bir de böyle güzel çam balını sıktın. Oldu mu sana güzel bir ekmekli, tereyağlı, kaymaklı, ballı güzel bir sofra? Sen bunu yaptın. Bunu sen resmen Fenerbahçe ve Beşiktaş'a ben yemiyorum buyurun siz yiyin dedin. Günay doğru mu Gökmen abi? Çok iyi oynadı.
Evet. Evet, süper.
Süper oynadı. Ya bir dinlendir Muslera'yı. Bu maçta değil. Bu maçta dinlendirmezsen ne zaman dinlendireceksin? Şimdi adama diyeceksin ki Günay'a Muslera'nın cezası var. Geç Riga'da sen oyna diyeceksin. Bari adamı ayın 3'ünde oynanacak olan maçta, Perşembe günkü maçta en azından daha moralli gönderirsin. Şimdi Günay'ı da kaybettin. Günay şu anda bir yerleriyle gülüyor. Bırak PAOK oynamış. Bu maçta da oynasın. Ondan sonra zaten yine mecburen oynayacak. Muslera zaten cezalı. Perşembe günü oynayamayacak ki. Sen bunu bile düşünemedin. Davinson Sanchez en formda stoperin, yani senin en formda oyuncunu oynatmıyorsun. Nelson'un son golde yaptığı ikrama bak. Gelemiyor bile. O kadar ağır ki. Ya adamı belinden tutuyor, ya şortundan tutuyor, ya ensesinden tutuyor. Al izle, maçı izle. Bu Nelson'u oynatıyorsun. Şu Jelert. Rüzgar gülü gibi ya. Rüzgar gülü. Ya adamı Allah'tan Galatasaray Olimpiyat stadı falan oynamıyor.
Serhat'cığım, Icardi gibi, Osimhen gibi ceza alanı çevresinde Kafadan da yani şut da olarak mükemmel bir performans sergiliyorlar.
Olimpiyat stadı oynasa uçacak adam biliyor musun?
Ya kanat akını yok ya. Kanattan akın yok ya. O iki oyuncuya sen Muslera ile Osimhen'e kanat akını bol yapsan en az 6-7 tane gol atarlar ya.
Aa,
Olağanüstü, olağanüstü kafaya çıkıyorlar.
bir çift lafımla
Zamanlaması süper.
arkadaşlar, kamera var değil mi? Bir çift lafımla bu ikiliye iddia ediyorum, bu ikili kasıtlı oynamadı. Yemin ediyorum sana. Bak kulübede baktım. Osimhen sakatlandı. Barış ben mi gireceğim dedi. Orada bir dedikodu falan başladı. Batshuayi'nin vücut diline, yüz mimiklerine bakın girdikten sonra. Koşmadı. Hocaya dediler ki Batshuayi'nin şimdi ağzından konuşuyorum. Zaten Osimhen, Icardi formayı garantilemiş. Benim bundan sonra artık 3. santrafor olacağım kesinleşmiş. Ben Hatay maçını kurtaran adamdım. Sonra da iyi işler yaptım. Sonra da yine sana gol attım. Ama senin artık beni görecek halin yok.